Hala kanala abone olmadıysanız abone ol tuşuna basacaksınız. Yandaki çana basıp en üsttekine bildirimleri açmanız lazım. Gelen videolarımdan haberdar olup videoyu izleyip beğenmenizi istiyorum. Herkese benden tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Motsuz Survival oynuyoruz. Yeni serimiz arkadaşlar. Şöyle. Ha, bir dakika arkadaşlar. Şu, hemen şu arkadaşlar oldu. Hemen böyle bir şeyimiz oldu. Evet. Başka bundan yok. Şöyle tahta bir şeyimiz. Ağacımız başka var mı bundan? Yokmuş. Bir kazmamız oldu arkadaşlar. Şöyle iki bal kabağı tohumumuz oldu. Ben bunları aldık. Hemen şöyle göstereyim. Bayağı bir eşyamız oldu. Hemen sandığı kıralım. Ha, sandığı alalım. Elimizle kalanı kırabiliriz. Şöyle. Ha. Aha, burada maden varmış. Önce madene almadan önce şura maden kurarız. Hop. Şöyle madeni almadan önce arkadaşlar. Hop. Hop. Olmadı. Neyse. Biz de şunu kırarız. Şunu kırarız ve yukarı çıkmanın yolunu bularız. Nereye evimizi yapacağız biz ya? Ben evimi yapacak yeri arkadaşlar. Şuraya güzel bir yer. İşte öyle. Ha, burada da güzel maden varmış ya. Kıramıyorum. Kırsana ya. Şu an bir fakiriz. Ama bir yerde burayı bir büyüteceğim. Kömür bile bulduk başlangıçta. Ne yapabiliyorsak yapalım ve madenimizi açalım. Şöyle. Hemen şunları bir dönüştüreyim. Bu zaten dönüşmüş. Bundan başka bir şey yapamıyorum. Aynen, bundan da on iki tane alayım. Ondan sonra bu kütük dört tane diyor. Başka da bu ne yapar, bir şey yapmaz. Bu meşale yapar ama az yetiyor. Yetmiyor. Neyse.
Arkadaşlar şu ağacı bir devirelim. Aa, bundan ne çıkıyor böyle? Bu ne ki? Nereye gidiyor bu ya? Aa, mantar ağacı bu. Şunu şöyle bir devireyim. Ev yapacak. Bir tane koyun gelmedi dengimize ya. Bu ocak yapabilseydim. Ha, şöyle. Eşya yapma masasını buldum. Yaptım. O ağacın da yaprağını alayım dökülmeden. Lazım olur. Motsuz Survival serimize hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar bunun devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun. Ağaç geldiyse dikelim. Hemen şey olmuş. Üç tane kazmamızı buraya koyalım. Bir, iki, üç. Bu da burada büyüsün. Şöyle gidelim. Hemen şurayı kırayım. Arkadaşlar şöyle bir yer yaptım. Hemen şuraya, buraya bunu koyayım. Ve yatak mı? Ne yapacaktım ben? Kılıç yapabilir misin? Her şeyi yapabiliyorum. Ama şu anlık ihtiyacım olan neydi ya bana? Ne yapacaktım ben? Unuttum arkadaşlar. Aha. Makas yapacaktım. Bunu alayım. Makas. Makas yapabiliyor mu? Yapamıyorum. On yüzden arkadaşlar şundan yaptım bir. Çit nasıl yapıyor? Çit yapayım şundan. İşte ne de bundan yaptım. Bir tane daha olsa çita. Çit yapılıyor mu başka? Sopamız eksik. Neyse. Biz de öyle yapalım. Buraları bir güzelleştireyim arkadaşlar. Madenimiz burada. Hemen burayı kazmaya başlayalım ama öncelikle makas yapmam gerek. Sarmaşıklarımız var. Arkadaşlar bu koyun sürüsü geldi buraya. on iki tane demir parçası buldum. Hemen makas yapacağım. Makas koyalım şuraya.
Ha. Bir tane olsa yeter bana. Kalan demir parçasının. Hemen yün yapıp yatak. Kırk, kırk. Ha. Kırk. Ha. Aç kalmayacağız. Hem. Gel sana buraya. Her yeri kırpayım mı? Ah. Nereye gittin lan sen? Kırk. Lazım olduktan oldu. Koyunlardan bir tane de. Ha. Şöyle bir makası boş ver. Ah. Bir tane yatak yapalım. Yatağımız nerede? Allah. Onu yatağı şunun yerine alalım. Şöyle koyayım. Şunu hemen kırayım arkadaşlar. Ve yapraklar nerede? Aha. Yaprakları almayı unutmuşuz ama büyük orman ağacı. Orman ağacımız var. Büyük orman ağacımızı şuraya birini dikelim. Sulak yerin keyini de birini dikelim. Şöyle bir balık öldürelim. Gelin balıkçıklar, gelin. Acaba bir şey yapar mı bize? Yapmaz ya. Hemen bir cam yapayım arkadaşlar. Ama cam yapmak için ocak lazım. Ocak yapmam lazım. Arkadaşlar ocağı yaptım ve şu ocağı şunu cam yapmak için kumu koydum. O, ola dursun. Kendimize ileriki bölümlerde büyük bir şey yapacağım. Ve bir tane cam. Ha, biri hemen şey oldu. Buna çok fazla olmalı. Bir şey dursun da ben bir ağaç devireyim. Ne yapıyorsunuz ya? Ha, şu ağacı şu ağacı devirelim.
O neydi? Al. Al sana. Aldı mı? Pislik örümcek. Dağları patlattı. Bu da bana gelmeli. Bu da. Bir tane yaptım arkadaşlar. yirmi altısını ocağa kullanacağız. beş, yedi tane oldu. Şöyle bir orada dursun. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere. Size bir yer daha göstereceğim. Buradan çıkacağız böyle. Merdiven falan yapacağım. Bunları alayım. Bunları şey yapacağız. Buraya bir maden yapacağız. Çünkü burada maden var gibi gözüküyor. Şuna baksana. Hem şeyimiz çoğalıyor. Aa, şey olmuyor. Gerçi kendimize kazma kürek falan yapacağız. Elmasa falan geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sen al sen. Bunu tilkiyi öldürelim. Ha, hemen ikinci seviyelere geçtik. Evet arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere. Diğer bölümde görmek istiyorsanız diğer bölümde belki ev falan yaparım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.